Abi itfaiyeyi geri alın, itfaiyeyi. Oraya koyulur mu abi?
Kapıyı kapatın aracı.
Engin sen itfaiye geri al.
Abi bir saniye. Abi müsaade eder misin?
Beyler şunu bir açalım, bir boşaltalım şurayı.
Hadi gel. Baba ben gidiyorum. Anne
Tamam.
Amca, önce bir düzlemi
Ayakları tutalım. Ayakları. Öndeki araç durdu, ben de durdum. Arkamdaki araç da gayet nizami durdu. Onun arkasındaki araç duramayıp arkadaki aracı da vurunca zincirleme kaza oldu.
En arkadaki duramadı.
En arkadaki duramadı, evet. Yani kaza burada başlamadı. Zaten arkadan başladı kaza.
Yoğun muydu trafik? Ön tarafınız yoğun muydu?
Abi sağ şerit istikamet devam ediyorsa sol taraf durdu. Hatta ben sağa geçeyim geçmeyeyim böyle bir kararsız kaldım. Neyse dedim kalayım şeridimde. Kaldım. Dörtleri yaktım hatta biraz ani bir fren oldu. Arkamdaki abi durdu. Toros. Toros durunca tamam dedim, sıkıntı yok. Ama arkadaki arkadaş duramadı. Zaten ben kaza anı bittikten sonra arabadan fırladım. Fırladım arabadan, fırlayınca arkadaşı görünce zaten sinir krizi geçirdim. Çünkü bundan bir kilometre önde arkadaş benim önüme kırdı arabayı. O Vectra. Ondan dolayı sinir krizi geçirdim. Çünkü önüme kırdı, kıran araç ve gene hani önümde gördüğüm aracı tekrar kazanın başlangıcında görmek ister istemez böyle bir agresif bir çıkış yapmama sebep oldu. O yüzden de agresif çıkış yaptım. Hani ama olan oldu yani işte. Hepimizin bebeği var. Arkadaşın eşi hamile. İnsancıklar arabanın içinde sıkıştı. Yani en küçük bir ihmal buna neden oldu yani. Bir şey demiyorum başka.